Ambulans çağırın!
Ne oldu bana?
Sen öldün Abdullah.
Nasıl olur? Benim işlerim vardı.
Sen uyarıldın Abdullah.
Hayır. Hayır, geri gönderin beni. Yarım kalan şeyleri halledeyim.
Buradan dönüş yok. Artık yaptıklarınla baş başasın Abdullah.
Bizzat kendi cebimden yardım edeceğim. Çünkü devlet hazinesinden bir tek sana para harcayıp diğer hastalarımıza harcamazsak hakka gireriz, öyle değil mi?
Doğru. Haklısınız.
Ancak bir sıkıntı var.
Ne sıkıntısı?
Sana kendi paramla yardımcı olabilmek için öncelikle benim ailemden bir üye olman lazım.
Anlamadım.
Bunda anlamayacak ne var? Devletin hazinesinden sana yardım edemem. Milletin hakkına girerim. Kendi cebimden de yardım edemem. Ailemin hakkına girerim.
E, peki kardeşimin yaşama hakkı ne olacak?
İşte bunu sağlayabilmek ve harama girmemek için senin benim ailemden bir fert olman lazım. Seni nikahıma almam, muta yapmam lazım.
M- Muta ne demek ki?
Tek gecelik nikah.
Ne?
Sana yardımcı olabilmek için şart.
Nasıl ağlamam? Şu yaşadıklarım bir duyulsa.
Sakın ha, biterim ben. Sen bil yeter. Bu duyulursa ikimiz de yanarız.
Aileme ne derim? Bunu duyarlarsa ölürler kahırlarından.
Nereden duyacaklar canım?
Bu karda kışta beni memleketin ta öbür ucuna sürdün. Dert değil. Biz orada da sürdürürüz hizmetimizi. Lakin çoluk çocuğundan aldığın ahların acısını çıkarır Rabbim senden.
Sen gibi haşhaşinin laflarından korksaydık.
Haddini bil müsteşar. Öyle olmadığımızı Allah da, kalbi temiz halkımız da biliyor. Ama çok sürmez. Senin gibi yalancıların asıl yüzü ortaya çıkar Allah'ın izniyle.
Ne dedin sen? Sen kimle konuştuğunun farkında mısın?
Münafıklığınızı boşa çıkarmasını bilir yüce Rabbim. Allah hakkın neyse ona göre mukabele etsin sana inşallah. Hadi.
Kars'ta sürünmesi için ne gerekiyorsa yapın bu adama. Bu adama ev bile vermesinler. Şu kız var ya, kampanyadaki kız. Kardeşi olan hani. Yakacak beni. Bana bak. Ben yanarsam ateş başkalarına da sıçrar. Yukarıya da sıçrar ona göre. Bilmem anlatabildim mi? Sustursunlar şunu.
Yalancı! Bizden kaçamazsın.
Yalancı! Hepimizi kandırdın. Bizim hakkımızı yedin.
Bizden kaçamazsın. Yetim hakkı yedin.
Hırsız! Ülkenin hakkını yedin.
Hayır, durun biraz. Gelmeyin. Ben sizi tanımıyorum.
Sen hiç tanımadığın insanların da hakkına girdin Abdullah.
Aa, aa, çok acıyor. Yardım edin. Aa, yardım edin. Aa, aa,
Onların hepsi hak sahibi. Hepsinin hakkını vereceksin.
tamam. Tamam veririm. Ne olur. Ne olur yapmayın. Aa! Kurtuldum.
Benim de hakkımı yedin. Helal etmiyorum.
Ne olur bağışla beni. Çok pişmanım. Ne olur bağışla beni. Ah! Ah!
Funda. Ah, Allah'ım. Kızımı affet. Kızımı harcayanlara en büyük azapları ver. Amin.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey. Kime kalmış mal mülk dünya,
Abla, buraya gel.
Dua ediyorum Enes.
geçer gider yalan
Rabbim bağışlarsa yanına geleceğim.
İnşallah abla.
dünya ey.
Enes.
Çocukluğun, gençliğin, hayat sana
Allah'ım ne olur.
kalır sanma ey.
Ne olur.